Postmodern edebiyat nedir? Bir öyküyü okuduğumuzda postmodern olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bugün 2,5 sayfalık ama etkileyici bir öykü okuyacağız. Julio Cortázar'ın Mırıldandığım Öyküler adlı öykü kitabından ilk öykü Bütün Parklar Uç Uca, parkların sürekliliği olarak da çevriliyor. Öyküyü okumadan önce kısaca Cortázar'dan ve postmodern edebiyattan söz edeceğim. Öyküyü dinledikten sonra görüşlerinizi yazarsanız ilgiyle okuyacağım. Julio Cortázar, Arjantin'in en büyük yazarlarından. Aynı zamanda akromegaliydi. Yani büyümesi hiç durmadı ve 69 yaşında öldüğünde 2 metre 14 santimdi. 1914'te dünyaya geldi. 1984 yılında manidar bir yılda öldü. Hayatını lösemiden kaybetti. Çok sevdiğimiz yazarlar Haruki Murakami ve Murat Gülsoy, Cortázar'dan etkilenip aynı atmosferi kitaplarında yaratmaya çalıştılar. Cortázar benim başucu yazarlarımdan. En belirgin özelliği bir kere okuyanın bir daha ondan vazgeçememesi ve öyküler, romanlar, şiirler, denemeler derken 40'tan fazla kitap yazdı. En ünlü eseri Seksek romanı ama roman demek de bilmiyorum ne kadar doğru bu kitaba. Sekseği okumak yürek istiyor. Kitabı seksek oyunundaki gibi atlayarak okuyorsunuz. Cortázar, Latin American Boom adlı bir edebiyat akımının öncülerinden. Türkçe'ye Latin Amerika patlaması olarak çevirebiliriz. Bu akım Amerika ve İspanya'daki bütün İspanyolca konuşan okuyucuları ve yazarları etkiledi. Bir grup Latin Amerikalı yazarın edebi bir hareketi. Hepsini tanıyorsunuz. Çalışmaları deneysel ve 1960'larda Latin Amerika'nın siyasal kimliği yüzünden de yazıları politik. Bu yazarlar Amerika edebiyatının sözleşmelerine meydan okudular. İyi de kim bu yazarlar? Bu bölümde konuğumuz olan Arjantin'den Julio Cortázar, Meksika'dan Carlos Fuentes, Peru'dan Mario Vargas Llosa ve Kolombiya'dan Gabriel Garcia Marquez. Cortázar zamanının en yenilikçi, en usta yazarlarından biri. Ona öykü ustası diyorlardı. Halen de öyle. Fransa'da yaklaşık 30 yıl kaldı. Fransız edebiyat profesörü oldu ve hayatını da Fransa'da kaybettiği için mezarı orada. Bütün Parklar Uç Uca adlı öyküsü, edebi teknikler, anlatı sanatındaki ustalık ve çok katmanlı yazım tarzının etkileyici bir örneği, postmodern öykü diyebiliriz. Neden diyebiliriz? Cortázar'a göre yazdıklarına başka bir isim bulunamadığı için onlara postmodern deniyor.
Postmodern edebiyat terimi ilk defa 1960'lı yıllarda kullanıldı. Peki nedir postmodern edebiyat? Postmodernizm temelde modern sonrasını işaret eder. Modernizmin karşıtıdır. Amacı da modernizmin sorgulanması. Fakat modernizmin nerede bittiği, postmodernin nerede başladığı, neye postmodern deneceği aslında tartışmalı bir konu. Çünkü postmodernizm gelişim sürecini tamamlamadı ve hala yaşanmakta. Yine de postmodern edebi anlatıların ortak özellikleri var. Eserde bütünlük yok. Olaylar mantık silsilesi içinde gelişmez. Çoğu zaman kahramanlar birbiriyle ilişkili değildir. Bazı romanların kahramanları bile yoktur. Parodik anlatı göze çarpar, masalsı anlatım sık sık kullanılır, polisiye öğelerden yararlanırlar, gerilim çoğu zaman tercih edilir ve bugün konuşacağımız özelliklerden birisi de üst kurmaca. Genel olarak sorguladığımızda postmodernizm mantığın sınırlarını zorlar. Postmodern bir eserde okur sürekli anlatının içine çekilmeye çalışılır. Okur kendi yorumunu katmak zorunda kalır, sonucu da kendisi belirlemek zorunda kalır. Yani okur zorlanır. Postmodern bir eseri okurken biraz alın teri dökmeniz gerekir. Çünkü her şey alışılmışın dışındadır. Paragraflar farklı düzenlenir, satır araları farklı düzenlenir, süreksizlik vardır, mantık zaten yok. Birkaç sonuç birden verilir, geleneksel kurgu yoktur, karakter anlayışı da geleneksel değildir vesaire vesaire. Fakat yine altını çizmek istiyorum. Bütün bu zorluklarla birlikte okuru etkileyebilmek için gerçek yazarların, usta yazarların bunu yapabileceğini unutmayın. Öyküye geçmeden önce sinema dünyasından iki örnek vermek istiyorum. The Truman Show. Jim Carrey'nin başrolünde olduğu bu film bir adamın tüm hayatının bir televizyon programı olduğunu fark etmesini anlatıyor. BAŞLANGIÇ, hepimizin severek izlediği bir filmdi. Rüya içinde rüya kavramıyla kurgusal katmanları derinleştiren bir film. Ve aslında biz ne kadar karmaşık olursa olsun ustalıkla yapıldığında postmodernizmi seviyoruz. Bütün parklar uç uca. Edebi olarak postmodern anlatıya örnek verilecek bir eser. Cortazar'ın öyküsünde iki gerçek üst üste biniyor. Okur konumunu sorguluyor. Klasik anlatıda okurun tavrı edilgen. Yazar rehberlik eder. Okur yazar ne derse onu kabul eder. Hemen hemen her okur o eserden aynı anlamı çıkarır. Hazır bir anlam vardır. Postmodern anlayışta ise hiçbir zaman tamamlanma yoktur. Açık bırakılan uçlar metni kuşku perdesiyle örter. Her yeni okumada okur farklı bir anlam çıkarır. Cortazar'ın öyküsünde de son satırlara kadar biz postmodern bir öykü okuduğumuzu anlamayız. Ama en sonunda gerçek okurla kurmaca okur birbirine karışır. Hangisinin diğerini okuduğu belli değil. Ve zaten postmodern anlatılarda anlatının kurmaca olduğu özellikle belirtilir. Aslında yazarın amacı gerçekliği yansıtmaktır. Ama gerçekliği yansıtmak için okurun anlatının kurgusuna kapılmasını önlemek gerekir. Şimdi öyküyü birlikte okuyalım ve kararı siz verin.
Romanı birkaç gün önce okumaya başlamıştı. Araya önemli iş görüşmeleri girince ara vermiş, konağına dönerken yolda trende yine eline almıştı. Olay örgüsüne, roman kişilerine gitgide sardırmanın keyfine bıraktı kendini. O ikindi bir vekaletname metni yazdıktan, konağın kahyasıyla mülk ortaklığı konusunu tartıştıktan sonra parka, meşe ağaçlarına bakan çalışma masasının dinginliğinde yine kitaba döndü. En sevdiği koltuğa, arkası kapıya dönük duran koltuğuna gömülerek, birinin bu keyfi bozabileceği olasılığı aklına gelse çok canı sıkılırdı. Tabii aklına gelse, sol elini koltuğa bıraktı, yeşil kadifeyi okşarken romanın son bölümlerini okumaya koyuldu. Kişilerin adlarını, kafasında canlandırdığı özelliklerini hiç zorlamadan anımsadı. Roman olanca parıltısıyla anında onu avucunun içine aldı. Her satırda çevresinden biraz daha kopmanın sapığımsı tadını duyuyordu. Başının yüksek arkalıklı koltuğa yaslanışındaki rahatlığı, elini uzatsa sigara paketi şurada. Geniş pencerelerin öte yanında da ikindi rüzgarı parkın meşelerine dolanıp duruyor. Her sözcükte romanın kahramanları erkekle kadının para hırsı yüzünden girdikleri çıkmaza kendini biraz daha kaptırarak ve sonunda imgelerin artık yerli yerine oturduğu, renk ve hareket kazandığı an gelip çattığında dağ kulübesindeki son buluşma sahnesi. Önce kadın girdi içeri, ürkek adımlarla. Şimdi de sevgilisi giriyor. Yüzünü bir dal sıyırmış. Kadın kanı öpücüklerle dindirmeye çalışıyordu ve sevgiyle. Ama erkek onun ellerini itti. Kuru yapraklarla sapa patikalar dünyasının sır vermezliğine sığınıp bu gizli tutkunun törenlerinden bir daha geçmek için gelmemişti buraya. Göğsündeki hançer tenine değdikçe kızışıyordu. Orada özgürlüğü alttan alta zonkluyordu. Kara tutkuyla yüklü, soluk soluğa bir diyalog sayfalar boyunca yılanlı bir ırmak gibi kıvrılıp aktı. Sanki her şey zamanın başlangıcında kararlaştırılmıştı. Aşığın gövdesinde dolanan, sanki onu salıvermemek, kararından caydırmak isteyen okşamalara kadar her şey, ta baştan eller. Ortadan kaldırılması gereken öbür gövdenin dış çizgilerini de çiziyordu iğrentiyle. Hiçbir şey unutulmamıştı. Alibiler, beklenmedik aksilikler, tuzaklar. Bu saatten sonra her andan nasıl yararlanılacağı kılı kılına hesaplanmıştı. Ayrıntılar serinkanlılıkla ikinci bir kere gözden geçirilirken zaman zaman ara veriyorlardı. Birinin eli öbürünün yanağını okşuyordu.
Hava kararmak üzereydi. Artık göz göze gelmeden olanca dikkatlerini önlerindeki görevde yoğunlaştırarak kulübenin kapısında ayrıldılar. Kadın kuzeye giden yolu izleyecekti. Erkek karşı yöne giden patikaya vardığında bir an dönüp kadının saçları çözük, uçarcasına koşuşunu izledi. O da koştu. Ağaçlara ve hendeklere gizlenerek koştu. Alacakaranlığın sarı sisinde konağın giriş kapısına uzanan ağaçlı yolu bulana kadar koştu. Köpeklerin havlamaması gerekiyordu. Havlamadılar. Kahya bu saatte orada olmayacaktı. Orada değildi. Erkek sundurmaya giden 3 basamağa çıktı, eve girdi. Kadının sözleri kulaklarındaki uğultuyu yararak erişti. Önce mavi bir oda, sonra sofa, sonra da halıyla kaplı merdiven. Üst kata çıkınca 2 kapı var. Birinci odada kimse yok. İkinci odada da yok. İşte oturma odasının kapısı. Hançeri kavruyor. İşte geniş pencerelerden vuran ışık. Yeşil kadife döşeli koltuğun yüksek arkalığı. Koltukta roman okuyan adamın başı. Yazan Julio Cortazar.